Abone ol, like at ve yorum yaz.
Ekransız Oyuncular.
Ekransız Oyun.
Merhabalar arkadaşlar, ekransız oyunculara siz de bir ekransız oyuncu olarak hoş geldiniz. Bugün Linux'te nasıl oyun çalıştırabileceğinizi ve oynayabileceğinizi göstereceğim. Ben bir tane tenis oyunu buldum. Kim Milyoner'de de bir abimiz diyordu ya tenis diye, onun dediği gibi tenis oyunu oynayacağız. Başka birkaç alternatif daha araştırdım ama pek sağlıklı bir seçenek bulamadım. Şimdilik elimdeki tek seçenek bu gibi gözüküyor. Öncelikle açıklamada size vereceğimiz linkten oyunu indirebilirsiniz. Bu arada bu oyunu herkes oynayabilir. Windows otuz iki bit, altmış dört bit için ve Mac için de sürümleri var orada. Biz Linux'te nasıl oynayacağını anlatalım.
Anlatmak istediğiniz oyunlar mı var? Android ve Windows'ta çeşitli program ve uygulamalar tanıtmak mı istiyorsunuz? Sizin için bir içerik oluşturma formu hazırladık. Ekransız Oyuncular standartlarında profesyonel editler içeriklerinizin bir parçası olacak. Açıklamalar bölümünden hazırlamış olduğumuz formu doldurarak içeriklerinizle bize katılabilirsiniz.
Oyunu indirdikten sonra indirilenlere giriyoruz. İndirilenlere bir zip dosyamız, sıkıştırdığımız dosyamız gelecek. Buradan dosyamın üzerinde sağ tıkladıktan sonra buraya aç diyeceğiz ve bulunduğumuz pencereyi klasör olarak çıkaracak. Ben daha önce çıkardığım için şimdi yapmıyorum. Çıkardıktan sonra dosyamız bakın böyle klasör olarak buraya geliyor. Buraya açtıktan sonra burada bir data veri dosyalarının depolandığı kısım var. Burada x seksen altı eski sistemler için dosyası. Burada da normal altmış dört bit cihazlarımızda kullanabileceğimiz çalıştırma dosyasına tıklayarak direkt açamayabilirsiniz. Bu arada bu dosyanın üzerinde beklediğimiz zaman bakın orka bir şey söylüyor. Executable gibi bir şey diyor. Executable.
Artık nasıl söylemiyorsa.
Portable dosyaları ifade ediyor. Windows'daki portable gibi düşünebilirsiniz. Yani bu bir kurulum dosyası olsaydı Debian tabanlı Linux dağıtımlarına deb uzantılı olurdu. Fedora gibi Red Hat dağıtımlarında R P M uzantılı olurdu. Ancak bu direkt çalışan bir dosya olduğu için executable gibi bir şey diyor. Bu dosya çalıştırılabilir olduğunu önce sisteme kabul ettirmemiz gerekiyor. Enter'a bastığınızda direkt çalıştıramazsınız. Bunun için de terminalden önce oyun dosyamızın bulunduğu dizine gireceğiz. Girmemiz gerekiyor. Şöyle terminali açalım. Bu arada terminalden gözünüz korkmasın. Bence birçok kişinin gözü korkuyor ama kullanması gayet eğlenceli ve hızlı bir yöntem. Tabii terminalden yapılan birçok şeyin artık grafik arayüzü alternatifi de var ama ben seviyorum terminal kullanmayı. Şimdi dizine girme komutu olan C D komutunu kullanacağız. C D yazalım şöyle.
C D boşluk kök dizini belirtmemiz için bir bölü işareti yazacağız. Linux'te bölü işaretleriyle dizinleri belirtiyoruz. Kök dizini bölüyle belirttim. E, home klasörünün altında olur Linux'te kullanıcı hesapları. O yüzden buraya home yazıyorum. Bir bölü işareti daha alt dizini belirtmek için. Benim kullanıcım adım S Pekmez. S Pekmez yazıyorum, o yüzden buraya bir bölü işareti daha koyuyorum. Burada artık indirilenler, yani klasörleri görüldüğü isimleriyle yazacağız. Büyük küçük harf kuralları var, o yüzden büyük harfle i yazdıktan sonra indirilenler yazıyorum. Bölü işaretini koyduktan sonra oyun dosyamızın bulunduğu klasörün ismini yazıyorum. Aynen yazmamız çok önemli bu arada, karakterlere dikkat ederek. Tenis alt çizgi eng alt çizgi lin. Bu englin şöyle oyunu indirirken ilk sıradaki ile ikinci sıradaki İngilizce olan versiyonu indirmeye dikkat edin. İlk sıradaki sanırım Yunanca. Klasörümüzün de ismini girdikten sonra klasöre terminal üzerinden giriyoruz. Bakın şu anda oyun dosyamızın bulunduğu klasörün içerisindeyiz. Bu oyun dosyasını çalıştırılabilir yapmak için Linux'te dosyaları çalıştırılabilir yapmayı sağlayan bir komut var. Bu komut da şöyle çalışıyor. Chmod Ceyhan Hatay mod boşluk şuradan artı işareti ve x harfi artı x boşluk dosyamızın adı. Tabii önce dosyamızın dizinine gelmemiz gerekiyor. Dosyamızın adını aynen yazıyoruz. Tenis. Şöyle. Bu arada dosyanızın adını harf harf kontrol etmek için klasöre gidip numpad'deki tuşlarla harf harf okutabilirsiniz. Tabii numlock kapalıyken. Öyle öyle bakıp buraya da yazabilirsiniz. Alt tab'a gelip en son ne yapmıştık? Eng alt çizgi lin nokta x seksen altı altmış dört. Ben daha önce çalıştırılabilir yapmıştım ama tekrar yapabiliriz. Enter'a basıyoruz. Bakın herhangi bir geri bildirim vermiyor. Sadece yazma alanı, terminal yazma alanı tekrar görünüyor. Bunu yaptıktan sonra oyunumuzu oynayabiliriz. İster terminalden dizin belirterek, istersek de arayüzden çalıştırarak dosyamızı kullanabiliriz. Şimdi terminali kapatalım. Biz zaten klasörümüzü girmiştik. Bakın burada bu dosyamıza tıklıyoruz ve oyunumuz kısa bir beklemenin ardından açılıyor. Açılınca herhangi bir sesli geri bildirim yapmıyor ama evet şu an açıldı.
Female voice.
Οβόρις.
Bakın ok tuşlarına basarak böyle
Electron.
Όρις.
dolaşabiliyorsunuz. Burada aslında sadece ana menüde kadın sesini, erkek sesini kullanmak istediğimizi belirlememiz gerekiyor.
Let's win this.
Herhangi birinin üzerinde Enter'a bastığımız zaman da
We are ready to play. Use the up and down arrow keys to hear your options. Press enter to choose. Press enter to begin. Instructions.
böyle bir bilgilendirmeyle ana menüye giriyoruz. Ana menümüz zaten çok basit. üç tane seçeneğimiz var.
New game.
Exit.
Bunlar Instructions oyunun E X'si oluyor ama zaten ben anlatacağım için buna muhtemelen gerek duymayacaksınız. New Game'e tıklayarak oyunu başlatacağız. Önce oyundan kısaca bir bahsedelim. Elinizde bir raket olduğunu düşünün. Karşınızda bir adam var. Size topu gönderiyor. Oyun zaten iki tuşla oynanıyor. Sağ ve sol tuşları. Top sağınızdan geliyorsa sağınıza gidiyorsunuz. Solunuzdan geliyorsa solunuza gidiyorsunuz. Ortadaysa da beklemeniz lazım. Eğer ortadan geldiği halde sağ veya sola kayarsanız yine yanıyorsunuz. Oyunda üç adet canınız var başlangıç olarak. Birkaç levelde bir ekstra can da kazanıyorsunuz. Tamamen sağınızdan gelmeyebilir. Biraz sağınızdan gelebilir top. O durumda da belli bir süre tuşa basıp sonra bırakmanız gerekiyor. Güzel bir refleks göstermeniz gerekiyor. Çok sağınızdan, yani tam sağınızdan gelirse de topu karşılayana kadar basılı tutmanız gerekiyor. Golbol'ün bilgisayardan oynanan bir hali gibi düşünebilirsiniz. Ben genellikle topa yetişemediğim için değil de erken davrandığım için, top bana geldiği halde sağa veya sola gittiğim için yanıyorum. Şimdi oyunumuzu başlatalım.
New game. The opponent is preparing to throw the ball. You're in the middle of the field. Press enter to start the game.
Evet, Enter'a basarak oyunumuzu başlatacağız. Ee, önce bir raket sesi duyulacak, sonra topun yere çarpma sesi duyulacak. Ondan sonra biz topun geldiği yöne göre hareket edip veya etmeyip topu karşılayacağız. Karşıladığımızda da bir ses duyulacak. Şimdi oyunumuzu oynamaya başlayalım. Bakın şu an topu biz gönderdik. Evet, top yere çarptı geldi. Top, raket, top sağdan geldi, karşıladım. Raket, top geldi, karşıladım. Böyle oynuyoruz arkadaşlar. Şu an yine sağdan geldi, basılı tuttum, karşıladım. Yine şöyle sağdan geldi. Biraz soldan gelmişti, karşıladım. Yine soldan. İlk başlarda böyle çok yavaş başlıyor. Ama siz oynayıp level'ları geçtikçe acayip derece hızlanıyor ve zorlaşıyor oyun arkadaşlar. Gerçekten belli bir zaman sonra çok hızlanıyor ve oynaması zor oluyor. Ama öyle ilk iki üç level çok yavaş olduğu için daha çok oyuna alışma süreci olarak değerlendirebilirsiniz.
You have your first racket.
Bakın şu an ikinci level'e geçtim. Çok hafif daha hızlandı oyun. Sağımdan karşıladım. Yine sağımdan karşıladım. Yanana kadar oynamayı düşünüyorum arkadaşlar.
You missed the ball. You now have two lives.
Bakın bir canımı harcadım. Top bana geldi halde sağa gittim az önce. Soldan karşıladım.
İki canımız kaldı şu anda. Yine sağımızdan karşıladık. Şöyle yine bir kez daha. Evet, bir kez daha level atladık. Üçüncü level'dayız. Oyunun çok basit bir mantığı var ama kafa dağıtmak için, zaman geçirmek için eğlenceli bir oyun aslında arkadaşlar. Bakın yine karşıladım. Reflekslerinizi de çalıştırmanız gereken güzel bir oyun. Şöyle karşıladık. Evet. Soldan son anda karşıladım.
You took your
Bir level daha atladık. Arkadaşlar isterseniz
You missed the ball. You now have one life.
zaten bir kere daha yandım. Video çok uzamasın, oyunu fazla da oynamayacağım.
The game is over.
Evet, yandım. Bilerek yandım.
Congratulations, you managed to win three prizes. Press enter to hear your options.
Üçüncü level'da yandık. Enter'a basarak tekrar ana menüye gelebiliriz. Gelelim.
Instructions.
Ve Exit'a basarak çıkalım.
New game. Exit. Thank you for playing with us.
Bir de çok küçük aynı siteden indirdiğim bir oyun göstereceğim ama oyun da tam diyemeyiz. Müzik yapma oyunu diye geçiyor sitede ama duyduğunuz sesleri esasında klavye üzerinden tekrar bulmaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde oyunu indirip çalıştırılabilir yaptıktan sonra üzerine tıklayarak etkinleştirebilirsiniz. Bakın. Curve diye yazılışı var, sanırım Curve diye telaffuz ediliyor. Bu klasörümüzün içinde geldikten sonra x seksen altı altmış dört dosyasına tıklıyoruz ve oyunumuz açılmaya başlıyor. Sesli geri bildirimde zaten açıldığını bu oyunda anlayabiliyorsunuz.
Welcome to the game Curve. Use the up and down arrow keys to hear your options.
Curve'miş, evet.
Press enter to choose. Press escape when and if you want to return to the previous menu. Instructions.
Tabi bu ablamızın İngilizce aksanı biraz değişik. Ee, çok iyi diyemeyeceğiz. Oyunumuzun ana menüsü yine aynı şekilde.
New game. Exit.
Instruction, New Game ve Exit şeklinde. New Game'e tıklayarak seçenekleri görüntüleyelim.
New game. Use the up and down arrow keys to choose a function and press enter to continue. Y equals six.
Bakın burada böyle aşağı yukarı oklarla görebileceğiniz
Y equals X. Y equals minus X.
böyle modlar var. Mesela şu modu biz seçelim.
Y equals X.
Bu modu enterladıktan sonra
How many minutes do you need to solve it? Press the up and down arrow keys, four minutes.
oyunu oynamak istediğiniz süreler var. En fazla zaten beş dakika boyunca oynayabiliyorsunuz.
Biz üç dakika yapalım.
Three minutes.
Böyle.
New game. If you need help, press escape to go back to the main menu and choose instructions.
Şu anda oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sesi tekrar boşlukla da dinleyebiliriz. Şimdi az önce hangi notayı duyduğumuzu bulmak için aşağı yukarı oklarla notalara bakıyoruz. Sanırım bu notaydı. Üzerinde bir enter'a basalım. Bu değilmiş. Daha kalın mıydı? En kalın nota sanırım ya. Evet, bu ilk en soldan duymuştuk. Hangi dereceden duyduysanız o dereceye getirmeniz gerekiyor. Yani bir derece sağa kaydıracağız. Sonra bir derece en soldan başlayıp en sağa gittiği için sağ basıp notanın sesini sağa getiriyorum. Şöyle notalarımız bir yukarı okla daha ince notaya ve bir sağ okla da bir derece sağa gideceğiz. Şöyle yapalım. Böyle böyle az önce duyduğumuz sesteki notaları birebir gerçekleştirmemiz gerekiyor. Soldansa sağdan, sağdan, soldansa soldan, sağdansa sağdan. Bakın böyle. Bu benim telefonum arkadaşlar.
Congratulations, you solved it.
Evet. Bitirdik şu anda. Tabii bu ilk modlar genellikle kolay oluyor. Enter'a basarak tekrar modlara gelebiliriz.
Use the up and down y equals x.
Ve tabii zor olanları da var. Zor olanları birebir uygulaman gerçekten zor.
Y, y equals x, y, y equals sine of x.
Mesela bir tane gösterelim.
How many minutes?
Böyle sembolik olsun, bir dakika seçelim.
For three minutes, two minutes, one minute. New game. If you need help, press escape to go back to the main menu and choose instructions.
Bakın daha karmaşık bir ses olacak ve yapması zor. Bakın notalar daha karmaşık ve sola sağa gitme de derece derece olmadığı için burada birebir uygulamanız gerekiyor. Gere, e, gerekli notanın üzerine gelip ve gerek duydu, duyduğunuz dereceden ne kadar soldan ne kadar sağdansa duyduğunuz dereceye de ayarladıktan sonra e, Enter'a bastığınız zaman olayı işaretlemiş oluyorsunuz. Hepsini bitirdiğinde, bitirdiğinizde oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Böyle basit bir şey. Bunu da göstermek istedim.
Use the up and down arrow keys to choose a function.
Şimdi oyunumuzdan çıkalım.
Instructions. New exit. Thank you for playing with us.
Evet, Linux'te de oynayabileceğiniz bu şekilde audio game'ler var. Siz de oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.